Merhaba, bugün 27 Ağustos 2016. Sevgili Başak, doğum günün kutlu olsun. Bu yıl son zamanlarda bir türlü uygulamaya koyamadığın, kararsız kaldığın düşünce ve planlarını artık hayata geçirebilirsin. Çevrendeki gelişmelere dikkat etmeli, işaretleri takip etmelisin. Zaman zaman duygu ve düşüncelerin arasında denge kurmakta zorlanabilirsin. Karşı cinsle ilişkilerinde de çekişmeler olabilir. Özellikle sosyal ortamlarda dikkat etmeli, özel ilişkilerinde aşırı eleştirel yaklaşımlarda bulunmamalısın. Mükemmeliyetçi tavırlar hem seni hem çevrendekileri rahatsız edebilir. Kronik alerjiler, romatizma ve solunum yolları problemlerine karşı dikkatli olmalısın. Sağlığın, şifa, tedavi, kişisel bakım, beslenme ve diyet konularında hassas olabilir ve günlük alışkanlıklarında düzenlemeler yapabilirsin. Bu yıl aşk yaşamın oldukça sürprizli. Kalbin boşsa yaz aylarında yaşamına özel biri de girebilir. Süregelen ilişkilerinde de romantizm ve keyifli paylaşımlar artabilir. Partnerinle yapacağın bir seyahat sana çok iyi gelebilir. Mutlu yıllar.